Şimdi bu kız ne gösteriyor diyeceksiniz. Şöyle gösteriyorum. Ateşpare'nin final kitabı. Ben kutu set almadım. Ciltlisini aldım. Çünkü benim elimde sadece ciltli serisi vardı. Hiçbirini kutulu almamıştım. Şöyle içerisinden ayrıca yani bir tane posteri bir de ayrıcı çıktı ve kitabın kendisi. Yani şöyle kutulu bir set almak istedim. İçerisinde değişik ciltler de vardı. Ama ben hepsini ciltli aldım. Yani özel basım da almadım. Hepsini ciltli aldım ve kapaklarının uyumu da hoşuma gittiği için ciltli almak istedim. Hatta bir ara kutulu sete sipariş verecektim ama iptal ettim sonrasında. Ama bu şekilde daha mutlu olduğumu söyleyebilirim. En azından kitaplığımda hepsi birbiriyle çok uyumlu olacak kapak bakımından ki ben bunu seviyorum da. Seriyi inanılmaz severek okudum. İkinci kitapta bıraktım çünkü serinin o dönemler 6 kitap olacağını bilmiyordum. Ve dedim ki hepsi çıksın peş peşe patlatırım ya da ne olur ayda 2 tane okur patlatırım. En azından uzun süre beklemek zorunda kalmam. Çünkü seri sonları çok fena bitiyor. Öyle bir bitiş de istemedim. Beklemek sonrasında zor geldi. Şimdi serinin 6 kitabı da elimde var. Kaldığım yerden devam edeceğim. Çok severek okuduğum bir kitap. Ceren Melek'i bu konuda tebrik ediyorum. Gerçekten müthiş bir kurgu yapmış. Hayranlıkla seriyi takip ettim ve heyecanla bekledim ki çıksın, sonlansın diye. Şimdi Ateş ve Aşk'ın hikayesinin sonlandığına göre ben de artık serinin tamamını okuyabilirim. Ve şöyle 90+4'ün ikinci kitabı çıktı. Hemen şöyle bir içeriğini göstereyim. Kapağı. Şu görüntü varken özellikle söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben Galatasaraylı değilim. Ben koyu bir, hatta fanatik olacak derecede bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ama ve lakin bu seriyi niye okuyorum <laughs> hiçbir fikrim yok. Tamamen spor roman sevdiğim için. Üstelik yazarı da bu konuda tebrik ediyorum. Yabancı yazarlarda böyle takımlı kurgular çok okuyoruz ama ben Türk yazarlarda hiç denk gelmedim. Hoşuma gitti açıkçası bu durum. Umarım gelecekte bir gün Fenerbahçe ile ilgili de bir şeyler yazar. Ki muhtemelen yazarın kendisi Galatasaraylı olduğu için bunu tercih etti ama biz okurları da memnun ederse mutlu olurum. Şöyle içinden bir ayrıcı çıktı. Ayrıca şu şekilde de bir karakter kartı var. Şu detay çok güzel. Ben küçüklüğümden beri stada gidip maç izlemeyi severim. Gitmişliğim de çok fazladır üstelik. Hatta şöyle de söyleyeyim. Bir ara Fenerbahçe'nin erkek taraftara ceza aldığı zaman Şükrü Saraçoğlu'na kadın taraftarlar gitmişti sadece. Kadın ve çocuklar ve onların arasındaydım. İnanılmaz bir gururdu. O yüzden şu detay çok hoşuma gitti. Şöyle de karakter kartı var arkasında. Kitabımız böyle. Dediğim gibi Sport Romans serinin ikinci kitabı ve yanılmıyorsam son kitabı diyebiliyorum. Yanılıyorsam beni yorumlarda düzeltin. Kurgu bu kitapta bitiyor.
Güzel, eğlenceli bir sport romans bizi bekliyor. Serinin bittiğini düşündüğüm için de yakın bir zamanda okuyacaklarımdan biri olduğunda araya sıkıştırayım hemen. Bu kitabı heyecanla bekliyordum. Hem de çok büyük bir heyecanla. Hangi kitap diyeceksiniz? Şöyle göstereyim. Theo'yu Seçmek. Yani bilmiyorum ama bu kitaba dair beklentim çok yüksek. Yorumlar çok güzeldi. Puanlamaları da fena değildi, yüksekti. Ben de çok yükseldim bu kitaba dair. Şöyle iç tasarımdaki şu detaylar çok hoşuma gittiğini söyleyeyim. Çünkü daha önceden Bookstagram hesaplarında görmüştüm. Fantastik bir kitap arkadaşlar. Fantastik severlere tavsiye ederim. Yanılmıyorsam seri değil diyecektim. Serinin ilk kitabı ki zaten şurada yazıyor. Ben serinin ilk kitabı diyecektim ama üzerine yazdığını fark etmedim. Sonradan fark ettim. Heyecanlıyım bu kitap için. Hatta sokabilirsem araya sokma gibi bir planım da var. Olmadı. Bir sonraki ay mutlaka okuyacağım kitaplardan biri. Pukka'nın fantastikleri gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Güzel eleyerek seçtiklerini düşünüyorum. Çünkü Cadılar Meclisi'nin de beklentimi çok yüksek aldım. Onu bu ay araya sıkıştıracağım. Muhtemelen okuyacağım iki kitabı da. Yazarın üçüncü kitabı yazdığını duydum daha sonradan ama olsun. Bu seriye kadar dair de beklentim çok yüksek. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Heyecanla okunmayı bekleyecek benim için. Israrla her kitabını aldığım ama hiçbir kitabını henüz okumadığım yazar. Bu yazar aşırı tavsiye edildi bana. Her kitabı birbirinden ayrı güzelmiş. Ben de merak ederek alıyorum her kitabını. Bir gün okuyacağım. Bu kitabı da özellikle almamın, hatta indirim falan beklemeden direkt bodoslama da almamın sebebi de sport romansı olması. Zaten kapak tasarımından da belli. Meraklıyım, heyecanlıyım bu kitap için. Umarım beklentilerimi karşılayan bir kitap olur. Şöyle içeriğini de göstereyim. Yani şu an uygun bir fiyatta değil kitap. Belki biraz beklerseniz uygun fiyatlara düşebilir. Ben biraz <laughs> sanırım düşüncesizce hemen aldım. Beklersem muhtemelen düşecekti ve görünce de muhtemelen üzüleceğim ama olsun, ne yapayım. Okuyanlar var mı bilmiyorum. Varsa yorumlarınızı beklerim. En azından yorumlarınıza göre beklentimi düşürüyor ya da yükseltiyorum. O yüzden şu an için bu kitaba dair beklentim yüksek. Umarım beğeneceğim. Küçük kasaba hikayesi severlere Bitiş çizgisi. Serinin telif hakları alındığını duyduğumdan beri heyecanla çıksın diye bekliyordum. Ren Kitap'ta çıktığını duyurduğu gibi zaten sepetimde yerini aldı. Bu küçük kasaba hikayesi olduğunu söyleyeyim. Kasaba hikayelerini ben çok seviyorum. Neden bilmiyorum, o çok hoşuma gidiyor. O samimiyet ve kasaba halkının ilişkileri çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden bu kitaba dair de beklentim çok yüksek. Zaten kapaktan da görüldüğü gibi romans. Okuyanlar oldu, gördüm yorumlarda, yani sosyal medyada. Eğer ki okuduysanız heyecanla yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle içerisinde bir tane de ayracı var. Şu kovboy şapkası modeli çok iyi. Çok severim böyle detayları.
Bakalım nasıl çıkacak. Umarım beğeneceğim bir kitap olur. Çünkü böyle çok hevesle alıp da hayal kırıklığına uğradığım zaman çok üzülüyorum. Umarım severim seni Bitiş Çizgisi. Ve sosyal medyada şu aralar adından oldukça söz ettiren kitap Yüksek Uçuş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu bölüm başlarında yakalarsam bir. Şu uçak detayı ve bazılarında da şey var. Hokey detayı. Çok güzel. O kısım çok hoşuma gitti. Kapak tasarımı daha iyi olabilirdi. Orijinali bence daha güzel. Bunu da araya sıkıştırayım. Kitaba dair beklentim çok yüksek. Sport romans kendisi. Seri aynı zamanda ama serideki her kitap bir karakteri anlatıyor. Zaten sport romanslarda da genelde o şekilde ilerliyor kurgular. Bu kitap da o şekilde. Sadece çeviri ve edisyonda galiba hatalar varmış. Okuyan kişilerin paylaştığı görüntülere bakılırsa var gibi görünüyor. Yayın evi bu durumla alakalı ne yapar bilmiyorum ama bir sonraki basımda düzeltmeleri gerektiğini düşünüyorum en azından. Bendeki de nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok. Okumadım henüz. Ben sadece şu anda gördüklerime dayanarak söylüyorum. Görüntüler paylaşmışlar. Görüntülerde bazı yerde karakterin siyah saçları olduğu söylenirken bazı yerlerde sarı saçları olduğu söyleniyor. Yani bunlar aslında çok yabancı değiliz. Bazı yayın evlerinden çok duyuyoruz. Yani son zamanlarda okuduğum kitaplardan birinde de bir sahne, aynı sahne devam ederken adamın gri eşofmanından bahsediliyor. Bir sayfa sonra aynı sahne, aynı diyalog, aynı karakterler devam ederken adam sanki böyle ışınlanmış gibi altına pantolon, kumaş pantolon giymişti falan. Hani bu tarz şeyleri artık çok görmeye başladık. Bence ya çeviri kısmında ya edisyon kısmında ya da son okumalarda biraz daha özenli olmaları gerekiyor yayın evlerinin. Çünkü çok ciddi meblağlar veriyoruz kitaplara. Bunun da kaliteli olarak geri almak istiyoruz. Yani şu kitabın şu anki fiyatları tam net bilmiyorum ama 170 bandında falan, o da indirimli fiyatları. Arkasında etiketi yok yanılmıyorsam, yok. Yani yazık. Hani verdiğimiz parayı hak etsin istiyoruz. O yüzden biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Bunu sadece Renk Kitap ya da Yüksek Uçuş için söylemiyorum. Diğer yayın evlerinde de benzer durumlar yaşanıyor ki dediğim gibi benim bahsettiğim eşofman pantolon muhabbeti de yanılmıyorsam Nemesis kitaptan çıkan bir kitaptaydı. Yani bilmiyorum, bütün yayın evleri bir kendilerini bu konuda toparlarsa çok iyi olur. Bu kitaba dair de beklentim çok yüksek. Orijinal dilden okuyan arkadaşlarım aşırı derecede sevmiş. Ve ben de seveceğimi düşünüyorum çünkü sport romansları seviyorum. Özellikle hokey kurgularını çok seviyorum. Umarım hayal kırıklığı olmazsın ve umarım bahsedilen 2-3 detay haricinde hatan da yoktur ki severek okuyayım seni. Ve evet, 6 kitap BKM'den aldım. Tedarik konusunda Ateşpare ve 90+4'te çok bekledim. Diğerleri hemen tedarik edildi ama zaten 90+4'ü ön siparişten aldığım için çok da şaşırmadım. İkisi zaten aynı anda da tedarik edildi. Hemen kargoya verildi. Kargoya verildikten sonra zaten ertesi gün elime ulaştı. Dün kargoya verildi. Bugün elimdeydi kitaplar. Bu yüzden de Kargo konusunda hızlı, tedarik konusunda yayın evinden kaynaklı muhtemelen çok hızlı değiller. O da problem değil. Bekliyoruz. Hemen gelsin okusak modunda değiliz zaten. Biliyorsunuz ki artık bizler aldığımız gibi okumuyoruz. Çıkıyor, beğeniyoruz, indirim yakalayınca alıyoruz. O moddayız. BKM'den aldığım kitap alışverişim de bu kadar. Şu anda gelecek bir kitap alışverişim daha var. Ama şu an günü en azından 6 kitapla daha sonlandırdım.